Hangi sektörlerle ilgileniyor derseniz de önümüzdeki dönemde şu sektörler ön plana çıkmış. Buradan çıkan para yenilenmemeyle birlikte yeniden dövize gidiyor görünüyor. Kurumlar özellikle 2024 yılının ilk ayında hangi hisselere yatırım yapmışlar? Bu oldukça önemli. Sadece yerler değil, yabancılar da yurt içindeki hisselere ağırlığı artırmaya devam ediyor. Norveç Varlık Fonu Türkiye'ye 2023 yılı içerisinde hisselere yatırım yaptı. Önümüzdeki dönemde ilgilendiği sektörler de var. Son 13 haftanın 12 haftasında yabancı yatırımcının hisse almaya devam ettiğini görüyoruz. ForInvest ile Gündem Yatırım'dan hepinize merhaba. Bu hafta veri akışının ve gelişmelerin yoğun olduğu bir haftaydı. Özellikle geçtiğimiz haftalardan bu yana mevduat faizinin düşüyor olduğunu görüyoruz. Rakamlara baktığımızda hem Merkez Bankası hem BDDK verilerine baktığımızda son atılan adımların etkisi ne kadar etkili olacak mevduat faizlerinde, enflasyonla mücadele ne kadar başarılı ve önümüzdeki dönemde yatırımcılar nelere yatırım yapmalı, aracı kurumlar nelere yatırım yapıyor, yabancı kurum fonları nelere yatırım yapıyor, bunları konuşacağız. Öncelikle bu hafta içerisinde TCMB'den 25 Ocak tarihindeki kararın metni yayınlandı. Metnin içinde önemli çeken birkaç nokta vardı. Aslında hepimizin bildiği Ocak ayında geçici olarak son ücret artışları, vergiler ya da diğer ücret fiyat artışlarından kaynaklı enflasyonun geçici olarak yükseliş yaşayacağına dikkat çektiler. TCMB metninde, PPK içerisindeki metinde dikkat çeken konu buydu. Diğer taraftan baktığımızda mevduat faizlerinin düşüyor olduğunu görüyoruz ve bir taraftan da tabii ki KKM artık özellikle TL dönüşümlü KKM'nin yenilenmediğini biliyoruz. Haliyle ortada ciddi anlamda bir likidite bolluğu var. Sadece bunlar değil, kur dönüşleri olsun, krediye olan talebin düşmüş olması olsun, diğer birçok gelişme likiditenin artmasına neden oldu ve bu adımları para politikasıyla atılan adımların etkinliği bir yerde sınırlanmış oldu. Ama miktarsal sıkılaşma adımını atmak anlamında da TCMB'den bu hafta likidite sıkılaştırıcı bir adım geldi. Zorunlu karşılıklarda miktarsal sıkılaşma adımıydı bu. Özellikle burada zorunlu karşılık oranlarının 6 aya kadar vadelerde %30'dan %25'e indirilmesi. Burada kur koruması sağlanan hesaplar için bu. Yabancı para cinsinden mevduatlarda da hem katılım fonu hem de kıymetli maden depo hesapları için tüm vadelerde TL cinsinden tesis edilen ilave zorunlu karşılık oranı %4'ten %8'e yükselmesine karar verildi. Bu ne demek? Aslında geçtiğimiz haftalarda da konuşmuştuk. Özellikle liralaşmayı destekleyici adımlar atılırken bir taraftan, bir taraftan da likidite bolluğunun önüne geçilmesi, yani miktarsal sıkılaşmayla enflasyonla mücadele kapsamında atılan adımdı.
Enflasyon yükselmeye devam ediyor. Ocak ayında yükselecek. Hatta özellikle Haziran ayına kadar bu yükselişin devam ettiğini ve Haziran'dan sonra bu trendin tersine dönmeye başladığını göreceğiz. Bu anlamda da özellikle KKM'nin yükünü uzun aylar boyunca konuştuk. Dolarizasyonun hala devam ettiğini görüyoruz. Kur korumalı çıkışlarda özellikle 2 haftanın zirvesine çıktı. Çünkü TL dönüşümlüler artık yenilenmiyor ama kur korumalı mevduattan çıkan para da özellikle dövize gidiyor görünüyor. Rakamlara baktığımızda burada gerçek kişilerde 26 Ocak haftasında yabancı para mevduatlarının toplam mevduatlardaki payına baktığımızda gerçek kişilerde %41'den %42'ye çıkmış durumda. Ticarilerde de %43'ten 45'e çıkmış durumda. Ticariler tarafında baktığımızda özellikle döviz borçluluğundan kaynaklı olduğu için, şirketlerin döviz ihtiyacından kaynaklı olduğu için anlaşılabilir ama gerçek kişilere baktığımızda da gerçek kişilerin de KKM'den çıkıp KKM'nin amacı neydi? Liralaşmayı destekleyici bir adım denilmişti KKM çıkartılırken ama tam dolarizasyondu KKM aslında baktığımızda. Buradan çıkan para yenilenmemeyle birlikte yeniden dövize gidiyor görünüyor. Özellikle hacme, mevduatların hacmine baktığımızda da son bir ayda gerçek kişilerde mevduatın %2 ile enflasyonun altında arttığını görüyoruz. Diğer taraftan ticari mevduatlarda %1 düşmüş durumda. Önemli birkaç nokta var. Enflasyondaki yükseliş devam ediyor. Diğer taraftan baktığımızda para politikasının etkinliği sınırlı kalıyor. Çünkü M2 para arzına baktığımızda para arzının hala artıyor olması nedeniyle, çünkü tasarruf özellikle para politikasıyla faiz artışıyla yapılmaya çalışılırken bir taraftan da para arzı genişlemeci maliye politikasıyla ortaya atılan adımlar ve bütçenin artmış olması, para arzının artmış olması, diğer taraftan önümüzde seçimler var, seçim maliyetleri gelecek bunun üzerine ki deprem maliyetlerini zaten konuştuk. Bütün maliyetlere baktığımızda burada özellikle miktarsal sıkılaşmayla her ne kadar adımlar atılıyor da olsa para arzının bolluğu para politikasının etkinliğini sınırlıyor. Önümüzdeki dönemde işte hem kredi kartları üzerinde hem ilave sıkılaştırıcı, miktarsal sıkılaştırıcı adımların geldiğini görme ihtimalimiz yüksek. Diğer taraftan toplam rezervlerin gerilediğini görüyoruz. Burada rezervlere baktığımızda 26 Ocak haftasında bir önceki haftaya göre 930 milyon dolar azalışla 137 milyar 161 milyon dolara gerilemiş durumda. Kur yükselmeye devam ediyor. Kurun enflasyona geçişkenliği var. Özellikle ücret artışlarının birçok kalemde enflasyona etkili olacağını önümüzdeki dönemde görüyoruz. Yani enflasyonla mücadele ve Merkez Bankası son kararında %45'te artık faizin yeterli olacağına dikkat çekti. Bu ne kadar yeterli olacak ve yatırımları nasıl etkileyecek? Bunu takip ediyor olacağız. Böyle bir ortamda nereye yatırım yapıyor? Kurumlar hangi hisselere yatırım yapıyorlar ya da yabancı fonlar nelere yatırım yapıyor? Biraz da bunlara bakalım.
Özellikle sevgili Neslihan'ın Forex Haber'de derlediği dikkat çekici bir rapor vardı. Ona biraz atıfta bulunmak istiyorum. Çünkü kurumlar özellikle 2024 yılının ilk ayında hangi hisselere yatırım yapmışlar? Bu oldukça önemli. Portföyler oluşturulurken de önemli. 27 model portföy incelemiş Neslihan ve burada en çok beğenilen hisselerde Turkcell, BİM, Türk Hava Yolları, Migros, Yapı Kredi Bankası, Mavi Giyim, AKBANK, Sabancı Holding, TAV, COCACOLA ve KARDEMİR ile TÜPRAŞ'ın ön plana çıktığını görüyoruz. Bu hisseler özellikle baktığımızda Turkcell ve BİMAŞ tarafında 2023 sonunda model portföyde en çok yer alan hisseler olmuş. Sadece yerler değil, yabancılar da yurt içindeki hisselere ağırlığı artırmaya devam ediyor. Neslihan'ın haberiyle devam edelim. Burada hedef fiyatlar neler olarak belirlenmiş? Çünkü portföye baktığımızda en çok beğenilen hissenin örneğin Turkcell olduğunu görmekteyiz. Burada hedef fiyatın ortalamasının 88 seviyelerinde olduğunu görüyoruz. BİM için hedef fiyat 437 TL olarak belirlenirken Türk Hava Yolları için 375 TL olarak belirlenmiş. Migros için 519 TL olarak belirlenmiş. Grafik üzerinde de görsel üzerinde de zaten diğer hisselerin detaylarına ulaşabilirsiniz. Sadece yerliler portföylerini yeniden oluşturmuyor. Yabancıların da özellikle Norveç Varlık Fonu'nun da rakamlarını gördük. Norveç Varlık Fonu Türkiye'ye 2023 yılı içerisinde hisselere yatırım yaptı. Önümüzdeki dönemde ilgilendiği sektörler de var. Burada detaylara bakacak olursak yabancı yatırımcı özellikle Ocak'ta 66 milyon dolarlık hisse aldı. Bunu özellikle belirtelim çünkü son 3 haftalık trende baktığımızda son 13 haftanın 12 haftasında yabancı yatırımcının hisse almaya devam ettiğini görüyoruz ki endekste özellikle 8700 seviyelerindeyiz. Burada önümüzdeki dönemde realizasyon yaşanacak mı yoksa seçimlere kadar bu yükseliş trendi devam edecek mi? Yabancılar portföylerine neler ekliyor? Bunları takip ederek görebiliriz. Norveç Varlık Fonu neler alıyor hisselerine, ne almış dersek şu ana kadar aldıkları içerisinde TÜPRAŞ, Galata Wind Enerji, EREGLİ, Erdemir, diğer taraftan TÜPRAŞ'ın yanında Koç Holding, yine aynı şekilde BİMAŞ, AKBANK, Türk Hava Yolları, Aselsan, Yataş, İş Yatırım, Mavi Giyim aynı Neslihan'ın hazırlamış olduğu model portföylerin en çok beğendiği hisselere benzer hisseler aldığını görüyoruz Norveç Varlık Fonu'nda. Norveç Varlık Fonu aslında 1990'dan beri ülkenin petrol ve doğalgaz üretiminin getirisiyle yabancı ülkelerin hisse senetlerine, varlıklarına yatırım yapan bir fon ve dünyanın en büyük fonlarından biri. Fon gelirinin çok az bir kısmını kullanıyor ve geriye kalan kısmını da aslında ki geriye kalan kısmı daha büyük bütçeli bir kısmı gelecek nesiller için yatırımlara harcıyor. Fonun piyasa değeri 31 Aralık itibariyle de 15 trilyon 765 milyar Norveç kronu haline gelmişti.
Norveç Varlık Fonu hangi sektörlerle ilgileniyor derseniz de önümüzdeki dönemde şu sektörler ön plana çıkmış. Ulaşım, kimya, otomotiv, yazılım ve çelik sektörleri yakından takip ettiği sektörler olarak ön plana çıkmakta. Son olarak bu hafta FED haftasıydı. FED'den de biraz bahsedelim. FED faiz oranını beklendiği gibi sabit bıraktı. 5.25-5.50 bandında bir değişikliğe gitmezken Powell'ın açıklamaları önemliydi. Daha fazla faiz artışı öngörülmüyor. Bu noktada artık faizlerin nihai hedefe ulaştığından bahsedebiliriz. Ancak hedeflenen enflasyona yaklaşana kadar faiz indirimi de beklemiyor. Hatta Powell konuşmasının sonlarına doğru Mart ayında açık açık Mart ayında faiz indirimi beklemeyin dedi. Bu önemli bir detaydı çünkü piyasa fiyatlaması toplantı esnasında swap piyasasında %60'lara varan indirim beklentisi vardı ama şu an %27'lere kadar Mart ayında faiz indirim beklentisi düşmüş durumda. Diğer önemli ön plana çıkan gelişmelerde ise iş gücü piyasasına dair açıklamalar vardı. Burada önümüzdeki dönemde iş gücü piyasasında bir yumuşama görülürse şayet faizlerin indirilebileceğine dikkat çekti. Yani bundan sonra istihdam tarafını biraz daha detaylı takip edeceğiz. Ve son olarak bilanço küçültmede devam edecek. Önemli noktalar bunlar da aslında FED toplantısında, FOMC toplantısında ön plana çıkan detaylarda. Önümüzdeki dönemde fiyatlamalar ve küresel piyasalardan bağımsız bir şekilde ayrışmış olsak da küresel gelişmeleri de yakından takip etmeye devam edeceğiz. Hepinize mutlu hafta sonları.